Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ee,
Bugün sizlerle ürünleri açıyoruz.
daha doğrusu ürünleri açtık. Artık sabredemedik, içinde ne var ne yok. Bu sefer kargo açılışını değil de açtıktan sonra neler aldığımızı göstermek istedik. Daha önce bu markadan bir alışverişim oldu. Memnun kaldım. Ee, şampuanını falan almıştım. Kişisel bakım ürünlerini memnun kaldım gerçekten. Ee, yani hak ediyor yani. Ee, güzel yorumlar vardı.
Evet.
Hepsi tamamen doğal, yerli ürünler. İçinde hiçbir şekilde insan sağlığına zararlı, kişiye zararlı hiçbir şey yok içinde. Tamamen organik sertifikalı, helal sertifikalı ve tamamen yerli ürün, boykot ürünü arkadaşlar. Ee, şimdi de gelin birlikte neler aldık bakalım.
Evet, bakalım hadi.
Hadi bakalım.
İlk önce şuradan başlayabiliriz anne.
Tabii sen göster anneciğim.
Evet arkadaşlar, bu benim diş macunum. Çok da tatlı değil mi?
Evet.
Bakın şurada çocuk resmi. Ben de çünkü ben de çocuğum.
Evet aşkım.
Evet, çok tatlı bir diş macunu aldı annem bana.
Arkadaşlar bakın e, şurada yeşil organik olduğunu gösteriyor. Zaten çocuklar için de çok önemli. E, tamamen florüsüz, çocuk sağlığına zararı olmayan, içinde tamamen e, sağlığa e, zararı hiçbir şekilde olmayan ürünler var. Gerçekten güzel ürünler yani. Ben bayağı bir uzun zamandır araştırıyordum hani hangi ürünleri alsam diye. Cemre bizimle aynı diş macunu kullanıyordu. Daha önceki kullandığım diş macunu da yaklaşık iki ay önce falan almıştım. O da doğal ama bir de bu markanın e, diş macununu kullanmak istedim. Denemek istedim. İçinde S L S, paraben, triklosan, florür içermez. Yani tamamen çocukların dişlerine faydası olan şeyler var içinde. Evet.
Evet anne.
Cemre'cim tam senlik çilek aromalıdır Cemre.
Aa, çilek araba baba.
Evet, çilek aromalı.
Keşke muzlu olsaydı. Muzlu çok seviyorum arkadaşlar.
Çocuk diş macunu olarak sadece çilek aroması vardı. Belki zamanla e, ürün yelpazelerini geliştirirlerse alırız.
Evet.
Bu da yetişkinler için arkadaşlar.
Yetişkinler için bunu yetişkinler kullanıyor. Bu da benim.
Evet.
Bakın boylarını ölçelim. Bu, bu daha büyük.
Doğal, evet, doğal diş macunu. Paraben, triklosan, florür içermez, S L S içermez, misvak, propolis, çay ağacı ve nane e, ekstratlı. Tamamen diş sağlığına e, faydası olan şeyler var içinde arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, hani birden dün bir kere kullandım. Yani açar açmaz kullandım. İlk kullanımda ağızda böyle bir nane ferahlığı sağlıyor ama bu ürünleri biliyorsunuz böyle bir süre kullanmak gerekiyor. Diğer e, bundan önceki aldığım diş macunu, doğal diş macunu bir hafta falan kullandım. Ondan sonra karar verdim hani iyi olduğuna. O çok, ondan çok memnun kaldım. İnşallah bundan da memnun kalırım. O yüzden bu ürünleri memnun kalıp kalmama açısından hani e, önlem olsun diye birer tane aldım. Eğer memnun kalırsak üçlü halde de satılıyor. E, ekonomi paket olarak yapmışlar. Üçlü halde daha uyguna geliyor. Ben bu sefer ben belki memnun kalmayız, hani kullanmayız diye birer tane aldım. Ama bundan memnun kalacağımız eminim. Ben bir kere kullandım, çok güzel. Tadı çok güzel.
Aa, yani, yani çocuklar kullanmış olabilirler.
Burana ne oldu anneciğim?
Neyse anne.
Bir şey yapmışsın burana.
Ee, ne yapmışım arkadaşlar?
Tamam neyse oraya bir, oraya bir kantron yağı sürelim. Eline bir şey sürmüşsün herhalde.
Şurası. Bu çok tatlı arkadaşlar.
Tamam.
Bakın bu daha büyük.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bunlar e, saç kremi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. NATURALİVE markası. NATURALİVE Beauty. E, yani e, Trendyol'da da e, daha önce de bahsetmiştim kargo paket açılışında. Trendyol'da da e, mağazaları var. Yani ürünleri var ama ben web sitesinden sipariş verdim. Daha güvenilir olsun diye. E, ben dün bir kere kullandım. İçinde zeytinyağı, defne yağı, bal ve birkaç tane farklı yağdan da, daha var. Yani yağlarla zenginleştirilmiş. Tamamen organik, hiçbir şekilde saç sağlığına, saç derisine zarar vermeyen ürünler var içinde. Tüm saç tipleri için uygundur. Benim saçlarım ince telli. Bir de ben haftanın belli günlerinde iki gün veya üç gün saç bakım yağı kullanıyorum. İnce telli olduğu için e, benim saçlarım saç bakım yağı kullanın, e, saç bakım yağı kullanıp bakım yapınca banyoda daha çok dolaşıyor. O yüzden normalde ben saç kremi kullanmam, kullanmayı sevmiyorum ama e, bu hem doğal hem de saçlarım saç bakım yağı kullandıktan sonra çabuk dolaştığı için e, tarakla tarayınca daha çabuk dökülüyor. Yani açmaya çalışırken daha çok zarar veriyorum saçlarıma. O yüzden en azından saç uçlarıma kullanmak istedim ama bunun bir özelliği daha var. Normalde saç kremleri saç uçlarına kullanmak gerekiyor. Ağırlık yapmasın ve saç derisine hani herhangi bir reaksiyon vermesin diye, ama bunda tersine, yani aksine daha doğrusu saç dibine de kullanmak gerekiyormuş. Gerçekten e, bu, bakın şöyle göstereyim. Helal sertifikalı, organik sertifikalı yerli üretim. Gerçekten çok güzel. Bu arada kokusu yoktur arkadaşlar. Tamamen kokusuz. Hiçbir şekilde parfüm, paraben, S L S, sülfat hiçbir şey içermiyor. Tamamen yerli ürün. beş yüz miligram. Böyle üç tanesini şu şekilde üç tanesini yaklaşık üç yüz T L falan geldi. Ee, tabii ki do-, yani biraz belki fiyatını pahalı bulabilirsiniz ama dediğim gibi ürünler tamamen organik ve üçlü halde daha da e, avantajlı oldu. Bunu üçlü halde almak istedim. Çünkü zaten saç kremi, bunun bayağı bir kullanıcı yorumu var. Çok memnun kalmışlar. Yani piyasadaki e, saç kremlerinden daha çok memnun kalacağımdan emin olduğum için üç tane almayı tercih ettim. E, inşallah daha da memnun kalırım ama dün bir kere kullandım, denedim. Gerçekten arkadaşlar çok güzel açtı saçlarımı. Hiçbir şekilde tararken zorlanmadım. İnşallah uzun vadede daha, e, daha iyi de işler çıkaracaktır diye düşünüyorum.
Anne bardağı geçen bar çekti şimdi.
<laughs> Bağ mı çekti veririm ben sana.
Evet.
Arkadaşlar bunları sitede daha önce görmüştüm. Ee, bunlar organik, helal sertifikalı, içinde hiçbir şekilde domuz yağı türevi olmayan, insan sağlığına zararı olmayan, işte parfüm, S L, işte parfüm, sülfat, silikon, paraben barındırmayan doğal rujlar. Ben bunun dudak koruyucusunu almıştım. Bir tane e, Hindistan cevizli, sade bir de renk veren e, olanı almıştım. Gerçekten çok memnun kaldım arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bakım yapıyor gerçekten. E, hani yorumlarını hak ediyor. E, bu sefer e, rujlarını da kullanmak istedim. Şöyle göstereyim renklerini.
Şu kiremit rengi. Bakın.
Bakayım anneciğim.
Şöyle elimde göstereyim. Rengi böyle. Ama dudakta çok fazla abartılı durmuyor. Tabii ki dudağımızın rengiyle elimizin rengi farklı biliyorsunuz. Ama bakar mısınız rengine ne kadar güzel. Çok böyle cırtlak olmayan, hani tenimize uygun bir renk. Şahsen ben çok beğendim. Dudakta farklı duruyor tabii ki. Şu an oruçlu olduğum için sürmüyorum ama.
Annemlere iki tane aldım.
Bu da farklı bir renk anneciğim. Bu da gül kurusu rengi arkadaşlar. Buna da bakın.
Aa, çok güzelmiş.
Bu da çok güzel. Şunu da rengini göstereyim size. Bu da bu renk. Gül kurusu kiremit rengi. Kiremit kırmızısı çok güzel. Böyle kendisinden parlak, böyle hafif yağlı bitiş sağlıyor. Yani çok güzel bence bu. Ben bu halini çok seviyorum. Çünkü kuru olduğunda dudaklarım zaten benim kuru. Demir vitamini eksikliğim var. Zaten hani kurumaya meyilli. E, ruj kuru olunca daha da kurutuyor ama bu şekilde çok güzel bence. Hem bakım yapar hem de dediğim gibi içinde hiçbir şekilde e, insan sağlığına zarar olmayan ürünler var. Tamamen organik. E, hatta kutusunu atmıştım ya. Keşke atmasaydım. Kutusuna bakayım isterseniz. İçinde neler varmış size bir göstermek istiyorum. Şu anda e, rujların paketlerine bakıyorum ama atmamışım ama e, ürünler yabancı yazıyor şu anda. Onları tek tek çevirmem biraz zaman alacak. Ama hiçbir şekilde dediğim gibi e, sitesindeki, web sitesindeki e, ürünlerin açıklama bölümünde kakao yağı, Hindistan cevizi yağı, badem yağı, E vitamini falan yazıyordu. Yani e, besleyici, dudaklara bakım yapan ürünler var içinde. Başka bir videoda arkadaşlar sizlere e, açıklamasını, içindeki neler olduğunu tek tek ayrıntılarıyla söyleyeceğim. Şu anda e, anlayamadım. Kutuda yazmıyor. Kutuları böyle. Kutuları da çok tatlı, bakar mısınız? Renkleri falan çok güzel.
Ay çok tatlı.
Evet. Rujların böyle e, şeyini, e, ambalajını yani şu kutusunu şeye benzettim ben. E, Pastel markasının e, rujlarına benzettim. Onun da böyle siyah rujları var bende hatta. Pastel de bizim yerli markamız. Belki biliyorsunuzdur ama yine de söylemek istedim. Ben de Pastel'in birçok makyaj ürününü kullanıyorum zaten. E, ya zaten belli başlı ürünlerim var benim. Bir dudak koruyucu, işte renk, hafif renk versin, bir de göz kalemi. Başka da çok fazla yüzüme ben bir şey kullanmıyorum bu arada. Hiçbir şekilde işte fondöten, ne bileyim B B krem hiçbir şey kullanmıyorum. Yazın sadece e, güneş koruma özellikle B B krem kullanıyorum. Cildim çünkü beyaz tenli olduğu için e, lekeye meyilli. O yüzden zarar vermesin diye yazın kullanıyorum dışarı çıkınca, güneşe falan çıkınca, ama kışın hiçbir şekilde yüzüme nemlendirici dışında bir şey kullanmıyorum. Zaten gerek de duymuyorum. E, çok şükür yüzümde herhangi bir sorun yok. Tabii ki olanlar kullanabilirler kapatmak istedikleri için ama benim öyle bir derdim olmadığı için kullanmıyorum arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Bu da Viyole yağı. Hüma markası. E, hepsi aynı marka bu arada arkadaşlar. Hepsi aynı markanın ürünleri. Bu yağ genelde e, kadınlara özel bir yağ. E, özel kullanım için çok fazla açıklamama gerek yok. E, ama kokusu falan çok keskin. Kokusunu çok beğendim.
Ben de koklayabilir miyim anneciğim?
Mantar rahatsızlıklarında, işte özel kadınlar için özel kullanım için arkadaşlar bunlar. Bu kekik yağı.
Hmm. Okey ya. Mis.
Of çok güzel ya.
Okey.
Sen pek sevmezsin ama kekik yağını da baş ağrısı için, işte ne bileyim e, burun tıkalı olduğu zaman, şu an bile hafif bir tıkanıklık var. E, burun kenarlarımı falan sürüyorum. İşte şakaklarımı falan, alnıma falan sürüyorum. Masaj yapıyorum. Tıkanıklığa falan çok iyi geliyor. E, çok faydalı. Bir iki damla böyle damlatıp suyu içtiğimde de e, çok faydasını gördüğümü biliyorum. Daha önce denemiştim. Tabii ki bunların hepsini doktorunuza danışmadan kullanmayın. Yani içilen ürünleri ben tavsiye etmem. Şöyle diyebiliyorum. Kendimden yola çıkarak. Bende herhangi bir etkisi olmuyor. Yani rahatlıkla kullanıyorum. Tabii ki siz kullanmak istediğinizde doktorunuza danışabilirsiniz. Bunların hepsi sadece tavsiyeden ziyade kullandığım ürünlerde ne kadar memnun kaldım onları size açıklamak istiyorum. Bu da Udi hindi yağı arkadaşlar. Bu çok işlevsel bir yağ. Yani vücudun her yerine kullanılabilecek bir yağ. İşte ne bileyim e, egzama, sedef, herhangi bir deri, e, deri rahatsızlığınız varsa ona sürebilirsiniz. Burun tıkanıklığı olduğunda burnuma bir iki damla damlatıyorum. E, işte ne bileyim evde çok burunda tıkanıklık olan benim. Diğerlerinde bir sıkıntı yok çok şükür. Bana benzememişler o konuda. Eskiden Osmanlı zamanında, eski e, tıp tarihinde çok kullanılmış bir yağ. Kulak akıntılarında, kulak rahatsızlıklarında, burun rahatsızlıklarında kullanılıyormuş. E, pandemi döneminde bayağı bir patlak vermişti. Sonra bir ara toplattılar. Birazcık o konuda hile yaptılar insanlar çünkü e, alternatif tıbba yönelince tabii istedikleri olmadı, ellerinde patlayınca kendi ürünleri. O yüzden bunları topladılar ama çok şükür bulabildim. Bende de bitmişti, aldım. E, çok faydalı bir yağ arkadaşlar. Mutlaka bunun hani kullanım yerlerini, kullanım alanlarını araştırın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, ben çok memnun kaldım daha önce. O yüzden memnun kaldığım için de bu sefer farklı bir markayı almak istedim. Dediğim gibi bunlar da tamamen yerli ürün, helal sertifikalı. Hepsi de insan sağlığına faydalı olan ürünler. Hepsinde kullanım tarihleri bakın çok uzun. iki bin yirmi yediye kadar kullanım zamanı var. Şöyle göstereyim.
Burada odun resmi var. Neden anne?
Evet arkadaşlar, bunlar da o e, neden odun resmi var? Cemre sordu. E, merak edenler için de söyleyeyim. Öd ağacı varmış. Udi hindi yağının ismi de oradan alıyormuş zaten. Öd ağacından geliyormuş. Onun e, kabuklarından yapılıyormuş bu. Tamamen e, soğuk sıkım zeytinyağıyla fermentasyon usulü e, yapılıyormuş. Daha önceki araştırdığım udi hindi yağı da öyleydi. Bunu da farklı şekilde yapılıyor mu bilmiyorum ama bunu da sizin için bakarım. Saf udi hindi yağı. Başka da bir şey görünmüyor şu anda içinde.
Başka ne şekilde üretildi bilmiyorum ama bu ürüne tamamen güveniyorum. Gerçekten Türkiye'nin en büyük organik helal sertifikalı kişisel bakım, işte temizlik ürünleri çıkartan e, sayfası. Bu arada arkadaşlar e, sayfada sadece kişisel bakım ürünleri yoktur. Mutfakta kullanacağınız, evin temizliğinde kullanacağınız leke çıkarıcılar, e, deterjanlar, işte el sabunları, bulaşık sabunları, bulaşık tabletleri, her şey var. Bulaşık tableti pardon yanlış olmasın. Bulaşık tableti görmedim ama sıvı bulaşık makinesi deterjanı var. E, tableti çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum ama leke çıkarıcısı, e, her şeyi var. Yani aklınıza gelebilecek her şey var. Kişisel bakım ürünlerinde tıraş kolonyası, e, onun dışında işte e, erkeklerin kullandığı kişisel bakım ürünleri, parfüm, doğal parfümler hepsi var. E, evet, bir de bunları aldım arkadaşlar. Dörtlü halde çok avantajlı geldi böyle. dört yüz T L'ye geldi. Bana göre avantajlı çünkü şu anda piyasadaki e, o güzellik hani büyük e, zincir şeyler var ya, işte Watsons, Gratis, işte Rossmann falan. Buradaki satılan birçok koltuk altı rolonu, deodorantının içinde arkadaşlar parfüm, paraben, e, yani S L S, S L S hepsi var. E, silikon var. Bunlar e, uzun vadede kullanımda biz de kullandık, yani kullanmadık demeyelim. Allah şükür şu an bir sıkıntı çıkmadı ama e, benim araştırdığım kadarıyla erkeklerde koltuk altındaki bezelerin en büyük sebebi oymuş. Kadınlarda da göğüs kanserinin en büyük sebebi kullanılan koltuk altı rolonlarmış. Hatta bir sağlık köşesinde okumuştum yazısında. Ee, bir tane bayan arkadaş böyle bir sıkıntı yaşıyor. Göğüs kanseri olduğunu zannediyorlar. Kadından işte e, operasyon geçiriyor ve kadından bir buçuk su bardağı kadar kullandığı parfümlerin, koltuk altı rolonlarının atık maddelerini göğsünden enjekte ederek çekiyorlar. Ve kadının kanser olmadığını aslında bunların tamamen koltuk altında birikme yaptığı ortaya çıkıyor. Kadın tabii çok seviniyor ama bir yandan da acı, yani Allah'tan kanser olmadan öğrenmiş. O yüzden ben tamamen e, hem kendimin hem eşimin hem de çocuklarımın e, ev içinde kullandığımız veya kişisel bakım için kullandığımız ürünlerin hepsini değiştirdim. Tamamen organik ve doğala gidiyorum artık. Hiçbir şekilde başka ürün kullanmayacağım. Tabii ki e, bu ürünleri almak istememin en büyük sebebi ilk önce kendi sağlığımız, sonra da biliyorsunuz gündemdeki konular, hiçbir şekilde e, kullandığım, aldığım ürünlerin parasının e, ülkemin dışında bir yere gitmesini istemiyorum. Tamamen boykot ürünlere yöneldik. E, hiçbir şekilde e, yerli malı dışında ürün kullanmak istemiyoruz. Ne diyoruz Cemre'cim? Bizim sloganımız neydi? Bu saatten sonra yani yaklaşık beş altı aydır yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Evet.
Evet arkadaşlar, bunlar da tamamen içinde hiçbir şekilde e, parfüm, S L S, silikon, paraben, herhangi bir sağlığa zararı olmayan ürünler var. Cildin pH değeriyle uyumludur. Ee, ne varmış içinde? Lavanta, Hindistan cevizi yağı, aloe vera, çay ağacı yağı. Kadın ve erkek kullanımına uygun. Bakın böyle lavantalı. Ben bugün hatta kullandım.
Şöyle rolon şeklinde arkadaşlar. Bakın göstereyim.
Oo, çok güzelmiş. Bana sürer misin anne?
Krem gibi arkadaşlar ama sürünce bakın şöyle göstereyim. Böyle krem gibi ama sürünce tabii ki iyice dağıtıyorsunuz.
Bana da sürer misin anne?
Çok fazla koklamamaya çalışıyorum ama efsane kokuyor. Tamamen lavanta.
Kok koklayabilir miyim anneciğim?
Zaten lavanta kokusunu çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten lavanta kokusu hem insan sağlığı için hem de evde böyle güzel bir e, hava, güzel bir fresh koku sağlıyor. Lavanta kokan yer bana göre temiz gibi geliyor.
Anne sürebilir miyim?
Bilmiyorum artık. Tabii kendim sür.
Sürebilir miyim? Sen sürer misin?
Dağıt böyle elinle. Şöyle dağıtıyoruz arkadaşlar. Koltuk altına sürdükten sonra krem gibi. Zaten ne kadar doğal olduğu oradan belli arkadaşlar. Diğerleri sürünce koltuk altındaki o gözenekleri tıkıyor. Yani tamam terlemeyi, hani kokuyu engelliyor ama terlemeyi de engelliyor. Aslında sürdüğümüz ürünlerin koltuk altında kullandığımız deodorant olsun, rolon olsun, krem olsun, herhangi bir şey ne olursa olsun kullandığımız bakım ürünlerinin cildimizdeki gözenekleri tıkamaması lazım. Terlemeyi engellememesi lazım. Sadece kokuyu engellemesi lazım. O bahsettiğim marketlerde, güzellik marketlerinde satılan ürünlerin çoğu hem terlemeyi engelliyor hem kokuyu engelliyor. Tamam kokuya bir sıkıntı yok. Zaten amacımız o. Ama terlemeyi engellememesi lazım. Sonuçta Allah insan vücudundaki bu delikleri boşuna yaratmadı. Sağlığımızın e, aksine bir şey yaparsak bunun karşılığını hastalık olarak geri alacağız ki e, hastanelerin ne kadar dolu olmasından da belli zaten. O yüzden benim size tavsiyem kullandığınız ürünlerin ilk önce sağlığınıza e, faydalı olmasına, yerli ürün olmasına özen gösterin. Çünkü benim için yerli ürün sağlıklı üründür anlayışını devam ettiriyorum. Zaten ki öyle yani. Evet arkadaşlar, bunları da bu şekilde dörtlü olarak aldım.
Çok dörtlü.
Lavanta özlü hepsi. Hepsini aynı almayı tercih ettim. Bir de farklı bir versiyonu daha var. Onu almadım. O biraz pahalı geldi bana. Tekli olarak satılıyor zaten onu da. İlk önce bunu bir denemek istedim.
Anneciğim çok konuştum.
Evet. Çok mu konuştum anneciğim?
Hı.
Çok konuşmuşum arkadaşlar. Tamam.
Canım da sıkıldı o yüzden.
Canım mı sıkıldı?
Evet.
Ay özür dilerim Cemre. Senin canını sıkacağımı bilmiyordum. Neyse. Evet arkadaşlar, Cemre'nin şimdi bir tane beklediği e, kargo vardı. Biz onu tam açmaya karar verdik. Kapağını açtık. Sonra dedi ki Cemre, anne dedi ben bunu videoda göstermek istiyorum dedi. Cemre'ye anneannesi e, bayramlık hediye aldı.
Çok güzel.
Tabii Buse'ye de aldı ama Buse açtı kullandı tabii. Buse anneannesiyle birlikte gidip mağazadan almayı tercih etti. Ama e, biz mağazada Cemre'ye göre uygun bir şey bulamadık. İstediği gibi bir şey bulamadık. O yüzden Cemre'ninkini de Instagram'da takip ettiğim bir sayfa vardı. Oradan sipariş ettik. Bakalım tam açıyorduk. Kapağını açtık sonra karar verdik. Dur Cemre'cim bekle. Bırak sen. Şimdi kapağını açtık ama bıraktık. Arkadaşlar hediye paketi yapmışlar değil mi? Ha.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada ben açacağım anne.
Al bakalım anneciğim.
Ben açacağım.
Aç bakalım.
Ben açıyorum. Arkadaşlar ilk önce kırmızı bir paket açarım.
Tamam aç bakalım.
Şurada aç.
Bakalım ne var onun içinde.
Arkadaşlar ilk başta kırmızı paketi açacağım.
İnşallah. Aç bakalım anneciğim.
Başlayabildim.
Başla anneciğim.
Bakalım Cemre'nin bayramlıkları nasıl?
Tada tada.
Aa, ha bu beğendiğimiz pantolonlu olan değil mi? Arkadaşlar burada bir sevgili Esra Hanım, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Çocuğunuzla birlikte sağlıkla dolu bir hayat geçirmenizi dileriz. Tüm ürünlerimiz sizler için özenle hazırlanır ve tarafınıza ulaştırılır. Fotoğraf çeker ve paylaşmayı tercih ederseniz bizi de etiketlemeyi unutmayın. Tabii ki etiketleyeceğim. Kartın arkasında çocuğunuz için bir oyun bıraktık demiş.
Oo, oyuna bakmış.
Acaba ne oyunu? Bakalım. Açalım mı anne?
Oyuna bak.
Sen aç istersen. Al bakalım.
Tamam Ayşe, şuradan baş.
Çok güzel bir kart koymuşlar içine. İnce bir düşünce. Teşekkür ederiz. Zaten Instagram sayfamızdan da e, Cemre'yi giydirip e, sayfayı etiketleyeceğim. Oradan da bizi takip ederseniz hangi sayfa olduğunu görürsünüz.
Arkadaşlar bakın.
Neymiş o? Labirent mi? Yu- yuvarlak labirentler.
Bak böyle bir.
Şöyle bir oyun koymuşlar arkadaşlar içine.
Evet.
Cemre çok seviyor zaten bunları.
Böyle bir oyun. Evet.
Hemen yapacağına eminim. Değil mi Cemre'cim?
Hemen
Ne yapacağız canım? Bir daha söyle.
ayıyı bara ulaştıracağız çünkü ayılar barı çok sever.
Evet, çocuğu
Bir de çocuğu da uçurtmayı uçurmaya göndereceğiz.
uçurtmaya ulaştıracağız değil mi anneciğim? Burnuna sürmüşsün anneciğim. Hadi bakalım. Devam edelim. Açalım bunu.
Evet.
Sonra bakarız oyuna.
Baktık kartı artık.
Aç bakalım.
Bu arada kadın da çok güzelmiş ya.
Niçin öyle söyledin?
Yani düşünceliymiş.
Evet doğru, bravo.
Çok da düşünceliymiş.
Paket bile çok güzel. Bakar mısınız? Ambalajı falan çok güzel. Bunları ben atmıyorum bu arada. Belki siz de öyle yapıyorsunuzdur. Başka bir hediye falan birine vereceğim zaman hediye paketi almak derdinden kurtuluyorum böylece.
Arkadaşlar tadı tada. Çok tatlış bir şey.
Bir gösterelim şöyle anneciğim geriden.
Tatlış tatlış kalpli kalpli.
Şöyle arkadaşlar bakın.
Bir de arkadaşlar.
Şu şekilde.
Evet.
Yanları isterseniz böyle açık bir şekilde, isterseniz boyundan giyinir. Cemre zaten açık sevmiyor. Boyundan giyinir. Bu şekilde kolları büzgülü. Bakın böyle fırfırlı. Altı da lastikli.
Evet.
Altına zaten atlet giyineceksin Cemre'cim.
Aa, lastikli mi?
Evet, çok güzel.
Ha. Arkadaşlar şimdi bunun pantolonunu da göstereyim.
Evet. Evet.
Şöyle tatlış kurdeleli bir pantolon var.
Takım olarak aldık. Evet, body'siyle aynı e, kumaşta beline güzel böyle fiyonklu bir e, bağ yapmışlar, kemer yapmışlar. Çok güzel olmuş. Pantolonun detaylarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın böyle İspanyol paça, hafif yırtmaçlı. Çok güzel Cemre.
Aa.
Tam senlik. <laughs> Cemre ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim tekrardan beraber.
Evet anneciğim, diğer e, paketi de açalım mı?
Bakın böyle. Buradan da göstereyim.
Böyle.
Juno Kids. Instagram'da Juno Kids diye e, sayfası var. E, hatta videonun altına da açıklama kısmına da e, yazarım. Siz de bakarsanız Instagram hesabımızdan da bizi takip ederseniz orada paylaşacağım zaten. Oradan görürsünüz.
Evet, iki tane takım aldı anneannesi Cemre'ye.
Arkadaşlar şimdi e, ikincisini göstereyim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz bir tane daha elbise gördük. Kırmızılıydı böyle ama onu başka birisi artık artık onu da artık başka birisi aldı.
Arkadaşlara bakarak konuşabilirsin anneciğim.
O yüzden yani benim yaşıma da uygun yoktu. Abla, abla gelince abla bize söyleyecek. Biz vereceğiz.
Evet. Ekoseli böyle boğazı e, fiyonklu fırfırlı çok güzel altlı üstlü bir takım baktık. E, ekoseli hem etek hem şort. E, etek şortluydu. Çok güzeldi. E, hatta onu görünce çocukluğum aklıma geldi. Çocukken de benim öyle böyle etek şort değil ama etekli bir takımım vardı. Böyle alt üstü takımım. O aklıma geldi. Cemre'ye de bu nostaljiyi yaşatmak istedim ama maalesef olmadı çünkü yaşı kalmamış. Lacivertini alalım dedik. Bir kırmızı bir e, kırmızı ekoseli vardı, bir lacivert ekoseli vardı. Koyu yeşil de olabilir. Tam lacivert diye hatırlamıyorum ama koyu bir renkti yani. Kalmamış maalesef. O yüzden biz de onun yerine başka ürünü aldık değil mi Cemre'cim?
Evet anneciğim, diğer sarı diğer paketi de açıyorum.
Aç bakalım. İnşallah bu da doğru gelmiştir.
Böyle sarı arkadaşlar, böyle sarı bu paket.
Evet.
Diğeri kırmızılıydı. Şimdi aynı güneş gibi değil mi?
Hı hı. Evet aşkım, güneş gibi aynı.
Güneş de aynı bu paket. Tamam.
Hadi bakalım.
Ay, tada tada! Çok tatlı.
Evet, doğru gelmiş. Şöyle arkadaşlar eteğine bakar mısınız?
Anneciğim açıp göstereyim ben biraz.
Heyecanlandın mı?
Evet, heyecanlandım. Ben açacağım.
Aç bakalım. Burada burada oradan değil buradan bak. Açacaksın buradan. Aç bakalım. İnşallah olur boyları da sana. Çünkü bir an önce bakıp hani herhangi bir olumsuzluk da olmazsa falan küçük veya büyük gelirse değiştireceğiz. Ben özellikle bir beden büyüğünü alıyorum zaten. Çünkü kalıplar tam biraz böyle dar olduğu için e, hani yıkama, çekme gibi bir durum olduğunda daha rahat kullansın diye. E, çocuğun bir laf vardır ya hani yediği helal giydiği haram diye. O yüzden.
Arkadaşlar bakın şöyle tatlış bir etek. Ben bunu hemen giy.
Gel göster bakalım arkadaşlara.
Ben bunu giyebilir miyim?
Ver bana. Sonra giydirip göstereceğiz arkadaşlara. Arkadaşlar bakın eteği böyle.
Arkadaşlar.
Altı böyle tütülü. Bakın çok güzel. Bu kısmı. Sonra üzerinde eteğiyle aynı renkte çok güzel bir e, dondurması var.
Evet.
Hatta bu dondurmanın yarısını da sanki Cemre yemiş gibi görünüyor. Doğru mu Cemre? Bakın böyle kolları fırfırlı çok güzel bir body.
<laughs> Evet.
Krem rengi. Çok güzel. Çok beğendim değil mi Cemre'ciğim?
Deneyelim mi ben?
Tabii dener gösteririz bunları sana.
Tamam. Eteği giyeyim mi? Anne. Eteği giyeyim mi?
Ama şimdi olmaz ki. Onu sonra deneriz. Başka bir videoda da arkadaşlara gösteririz. Bence videomuzu çok uzatmayalım. Keselim ne dersin anneciğim?
Doğru söylüyorsun anneciğim.
Olur mu anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım. Gel bakalım.
Çünkü iftar, iftara yetişmeliyiz.
Evet. Hatta bayramda video çekeriz. Arkadaşlara gösteririz. Ne dersin?
Evet.
Olur mu?
Çünkü iftara yetişmeliyiz.
Evet. Bugün iftara davetliyiz arkadaşlar. O yüzden bir an önce videomuzu çekip evden çıkalım istiyoruz.
Evet. Ama arkadaşlar evde yapmayacağız. Bir gezmeye bir yere gideceğiz.
Evet.
Orada iftar yapacağız.
Belediyemizin iftar programına davetliyiz. Oradan da inşallah hava yağmurlu gibi gösteriyor ama yağmur yağmazsa, hava çok güzeldi sabah. Öğleden sonra böyle karıştı. Hava yağmur yağmazsa oradan da Ramazan eğlencesine gideceğiz.
Evet.
Belediyemizde bir ay boyunca her gün Ramazan eğlencesi var. Ama biz Ramazan'dan beri bir kere gitmek nasip oldu. Her seferinde gideceğiz diyoruz. Akşam oluyor. İftardan sonra ağırlık çöküyor, gidemiyoruz. Bugün hazır aşağı inmişken yakın zaten birbirine. İftardan sonra oraya geçmeyi düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldığımız ürünler bunlar. Memnun kaldıklarımı da kalmadıklarımı da tek tek söylüyorum. Bu konuda hani samimiyetime güvenebilirsiniz. Beğenmediğim hiçbir şeyi sırf organik diye, güzel diye kimseye tavsiye etmem. Ama hepsinden memnun kaldım. Bunlardan da kalacağıma eminim. Zaten saç kremini ilk kullanımda bile memnun kaldım diyebilirim. En önemli sebebi içinde organik ürünler olması, saça zarar olmayan ürünler olması. E dediğim gibi hani tüm saç tipleri için uygun. Bakım yapıyor aynı zamanda. Yani ben saçlarım açılsın diye almıştım ama bakım yapması da güzel oldu. İyi oldu benim için. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlara?
Söyle anneciğim.
Ee, bir şey daha eksik. Biz Mickey Mouse'un pantolon bakmıştık.
Onu almadık anneciğim. Onun bedeni kalmamıştı.
Ha.
Onu başka bir siparişte alacağız. Ee, bir tane Cemre Mickey Mouse'lu güzel böyle e, Mom jean tarzı bir pantolon beğenmişti.
Yani daha ben
Beli böyle büzgülü, lastikli ayakları falan. Üzerinde Mickey Mouse e, şey e, desenleri var. Yani işlemesi var. Ama maalesef onun e, şeyi kalmamıştı. Bedeni kalmamıştı. Çok büyük bedeni vardı. E, çok büyük de sana olmaz. Evet arkadaşlar, konuşmamız bitti. <laughs> Ürünleri gösterdik. Artık videomuzu bitirebiliriz değil mi anneciğim? Bitirelim mi videomuzu?
bitirelim. Çünkü çok uzattık. E, bayramda yetişmemiz lazım.
Bayramda iftar diyecektim herhalde.
Ha, iftara da yetişmemiz lazım.
Evet. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bize destek olmak için güzel yorumlarını da eksik etmeyin lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.